Onların halini bizim halimizle mukayese etmek mümkün değildir. Evet, onların çektiği çilenin zerresine tahammül edemeyiz. Kaldıramayacağımız bir yükü Cenab-ı Hak bize yüklememiş. Demek ki himmetin ne kadar yüce ise, gayretin ne kadar ziyade ise, imanın, aşkın, ihlasın ne kadar kavi ise ona göre de bir yükün var. Halk arasında öyle derler ya, efendim, büyük başın çilesi de büyük olur derler. Allah bizi büyüklere bağışlasın.